Şelale. Gel, gel bir şey.
Allah ödüm patlıyor bu çocuktan.
Anne, anne arkadaşım geldi.
Buyurun, hoş geldiniz. Evet, biliyorum.
Ha.
Buyurun. Teşekkür ederim. İyiyim. Ay Aydın şunu
Anne çarşafları veremedin.
Beni bir senelik çarşaflarda yatırdı.
o kadar. Vallahi hayır. Günah yani, dolu dolu nevresimler var.
Anne insan gibi şortla giriyor denize.
Temizdi, tertemiz.
İşte sen işte. Beni hep kırıyor.
<laughs>
Ya sen de götüreydin.
Şelalecim kiraz ve kendi bahçemden.
Herkese
Bak yıka. Şimdi gidiyoruz, dur.
Arkadaşı oturtsana çocuğu ayakta.
Bir dakika.
Denize mi?
Bak.
Ağlıyor içeride.
Ellerimle kopardım.
Ay çok güzel.
Yıka. Vallahi 2 tane biber. Tamam anne, Tunç düğüne geldi. Şimdi niye soracağım? Pazar günü düğün var. Düğüne gidecek. 2 gün kalıyor, gidiyor, kurtuluyorum. Öz misafir yani.
Kısa, net.
Kısa ve az.
Çok ayıp.
Utanmıyorsun.
İnsan teklif eder daha, buyurun kalın.
Yok anne.
Bu sinir getirir insan.
Bunda
Beni 2 senedir mahvetti.
yani Covid olma ihtimali çok tahminim.
Niye olayım ya? Bak ya.
Aydın Allah aşkına güzel konuş.
Kızım!
Güzel sev azıcık, günah. Bakışa bak.
Sen bunu görmüş müydün?
Tabii gördüm tabii.
Getireyim azıcık.
İyi. Getir. Getir. Getir.
Ya yavrum benim. Benim güzel kızım.
Kucağında koyma yere. Ha. Ha. Yeter. Hadi.
Of çok.
Bak. Bak.
Bu çok güzel.
Bak.
Bu çok güzel bir şey. Almıyor musun kucağına?
Almıyorum.
Size vereyim.
Ha.
O da mı almıyor?
Almıyor Covid o.
Allah'ım yarabbim.
Hadi.